Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bu bozulan mutfak ya da banyo bataryalarımızın tamirini nasıl yapacağız? Ee, onu anlatacağız. Şimdi bu bataryalarda sürekli damlatıyorsa, e, conta değiştirseniz de çare bulamıyorsanız e, direkt bataryayı hemen değiştirmenize gerek yok. Çünkü pahalı bir ürün. Yani iki yüz elli üç yüz lira en uygun fiyat şu an piyasada. Şöyle yapıyoruz. E, şu arka kısmında şöyle bir vida var. Ters vida deniyor zaten bunun ismine de. Bu vidayı ters bir şekilde söküyoruz. Yani sıkarken açıyor, açarken sıkıyor. Ters mantıkla çalışıyor bu. Bu şekilde alyan anahtarla söktüğümüzde bakın damlamaya sebep olan asıl kısım şurası. Parçayı çıkartalım hemen. Bakın şu kısmında gözükebiliyor mu? Amacım odakla. Biraz uzak tut, odaklasın kendini. Evet. Evet. Bakın şu kısmında küçük bir çentik var. Bakın o çentik yüzünden sürekli damlama yapıyor. Ne kadar conta değiştirirseniz değiştirin sürekli damlama yapacaktır. Eskimiş zaten, poro şey yapmış, korozyon olmuş her taraf, gördüğünüz gibi contası falan da yırtılmış. Bu yüzden damlama yapıyor. Bunun yenisini aldık. Yenisine bakın taze. Bunu yine ters mantıkla söktüğümüz gibi kapağını takıyoruz. Zaten contası da var, kendi contasını. Ve ters pozisyona sıkıyoruz. Açar gibi bunu yerine takıyoruz ve işlem bitiyor. Bu kadar basit. Hemen batarya değiştirmenize gerek yok. Bu şekilde ters mantıkla taktık. Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.